Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Size röportaj yapacağız. Burada bir işlem yapıyorsunuz.
Hı hı.
İzleyicilerimize kendini bir tanıtabilir misin?
Tabii ki. Ben Hülya Bucak. Fuarlarda bu şekilde stand kiralıyoruz ve kına yapıyoruz.
Kına yapıyorsun.
Evet.
Bu nerenin kültürü böyle?
Aslında bu Fas Arapların ve Hindistanların kültürü ama artık bu kültürü biz de aldık. Biz Türkler de yapıyoruz.
Maşallah. Hülya ablam, memleket neresi?
Nevşehirliyim.
Nevşehir.
Evet.
Kaç yıldır buradasınız?
43 yıldır buradayım. Küçük yaşta gelmişim.
Kaç yaşında?
4 yaşında gelmiş.
Yaşınız çıktı ortaya.
Evet.
Sıkıntı olur mu?
Sorun değil.
Allah sağlıklı ömürler nasip etsin.
Gönül yaşı önemli.
Bu işi kaç yıldır yapıyorsun?
13 yıldır yapıyoruz. Arkadaşla başladık. 14 mü oldu? 14 olmuş.
Şimdi bakıyorum da detaylarda da çektik az önce. Bakarak yapıyorsunuz. Böyle bakmadan var mı figürler?
Var, o da var. Ama bu biraz ağır model olduğu için yanlış bir şey yapmayayım da. Ama çoğunu o biraz kolay modelleri kafamdan biliyorum.
Maşallah. Şimdi kızım sağ eline yaptırıyor. Öbürüne de mi yapacaksınız?
Yok, bir elle yapıyoruz.
Öyle mi?
Ama isterlerse tabii ki iki elle de yapıyoruz. Ama genellikle bir elle.
Bunları kimler talep ediyor en çok?
Daha çok genç kızlarımız, onun üstünde genç şeyler. Daha çok 10 yaşın üzerinde ve genç kızlar ve hanımlar da.
10 yaşın üzerindeki çocuk. Ne kadar kalabiliyor? Kaç gün?
Yaklaşık 2 hafta, 3 hafta kalabiliyor. Tabii tenine bağlı. Elin teni sıcaklığı olursa daha uzun kalabiliyor. Çocuklara biraz daha fazla kalıyor. Onlar çok
Peki kolay gelsin diyorum Hülya ablam. Avrupa'da yaşıyoruz. Hollanda'da yaşadığın sıkıntılar var mı?
Ben çok karşılaşmadım aslında o sıkıntılarla.
Her şey dört dört.
Değil, biraz ekonomik zorluyor son yıllar.
Avrupa bitti diyorlar.
Evet, biraz öyle.
Var mı?
Var. Ben bile Türkiye'ye yerleşmeyi düşünüyorum. Allah nasip ederse.
Yapmayın Allah aşkına. Ya
Temelli değil ama biraz uzun kalmak istiyorum.
43 yıl sonra.
Çocuklarımı eğlendireyim de.
Kaç çocuk var bu arada?
Benim 2 oğlum var. Büyük oğlum 27, küçük oğlum 18. Büyüğü evlendirirsem düşünüyorum.
Allah bağışlasın. Peki izin sezonu yaklaşıyor. İzine gidecek misiniz?
Şu an izin düşünmüyorum. Ben 3 hafta sonra, 3 hafta bile değil, bir hafta sonra ayın 3'ünde Afrika'ya gideceğim.
Ha niçin ona bir değinelim istersen.
Ben bu kınanın gelirini %30'u yetim evine gidecek. Ben 10. ayda gitmiştim. Şu an kulliyemiz var inşaatta. Oraya bağış yapıyorum.
Mescit yaptırıyoruz ve bunun üstünü, mescid üstü okul ve yanında da yetimhanemiz var. O külliyemiz biterse inşallah o köye sağlık ocağı düşünüyoruz.
Maşallah. Ablam bundan ne kazanıyorsun oraya yardım yapacaksın? Helal olsun.
Ya stand ücretini veriyorum. Geri kalan da buraya bağış yapıyorum. Ve 10. ayda gittim. Tekrar gideceğim. Bunda oğlum ve arkadaşlarım gelecek.
Ha, ilk defa gitmiyorsun.
İlk defa gitmem. Bu ikinci gitmem.
Peki şimdi Afrika'ya gideceksiniz ya.
Hı hı.
Başka bir kıta. Oraya giderken onun öncesinde bir aşı maşı yapılıyor mu?
Evet, yapılıyor.
Ne yapıyorsun?
4 tane aşı.
Mecbur mu tutuyorlar?
Mecbur ya. Tabii insan hastalanırım diye de o aşıyı vurulmak.
Nerelerine gittiniz?
Ben Tanzanya'ya gittim ve Afrika'da Zanzibar'ın birçok adalarına gittim. Hem gezdim hem hayır yaptık, köylere gittik. Benim arkadaşım evli, orada yaşıyor 10 yıldır ve eşi Afrikalı.
Yolunuz açık olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buradan Nevşehir'e selamlarınız var mı?
Nevşehir'deki bütün akrabalarıma selamlar iletiyorum.
Peki, kolay gelsin.
Özledim Nevşehir'i.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah kavuştursun. Sağ olun.
Sağ ol.